Selamünaleyküm sevgili izleyicilerim. Nazlım Mutfağı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hepinize sevgiler, selamlar. Arkadaşlar bugün çok kolay bir ekmek göstereceğim sizlere. Ekmek yapacağım inşallah. Çok lezzetli, çok güzel bir ekmek oluyor. Hem de yapılışı çok kolay. Sadece ılık su, kuru maya, bir şeker, bir de tuz var arkadaşlar hamurumuzda. Süt, yoğurt hiçbir şey yok. Suyla yoğrulan bir ekmek hamuru yani. Yine de yazacağım malzemeleri açıklama bölümüne. Hamurum mayalandı gördüğünüz gibi. Şöyle bakın, yumuşak bir hamur. Şimdi buraya çevireceğim bunu. Sevgili izleyicilerim. Şöyle bir nasıl döküldüğünü size göstereceğim. Bakın. Öyle güzel bir hamur oldu ki maşallah maşallah. Şu şekilde gördüğünüz gibi şöyle tezgahımın üstüne boşalttım bütün hamurumu. Bakar mısınız? Hamurumuzun güzelliğine. Şöyle üzerine un atacağım. Biraz şöyle elimle bunu yayacağım ve hiçbir başka işlem yapmıyoruz. Şöyle birazcık un atacağım ekmeğimizin üzerine. Gördüğünüz gibi şu şekilde hiç elimle bozmayacağım hamurumu. Şöyle arkadaşlar elimde bir kaşık alıyorum. Bakın şöyle kaşıkla kesiyorum hamurumu ve şöyle fırın tepsisine koyuyorum. Yapacağım işlemin hepsi bu. Sadece suyla yoğuruyoruz hamurumuzu. Ilık suyla şurada fırın kağıdı koymuş olduğum tepsimde hazırladım. Şöyle bakın arkadaşlar, ekmeğinizin büyüklüğünü kendiniz ayarlayabilirsiniz bu şekilde. Bıçakla da kesebilirsiniz ama böyle kaşıkla daha güzel şekil veriliyor. Şöyle bakın.
Şöyle alıyorum hamurumu hiç bozmadan tepsime koyuyorum. Yapacağımız işlem bu. Tepsime bütün hamurumu yerleştireceğim arkadaşlar böyle. Şöyle bakın, toparlayacağım, toparlayacağım kenarından. O kadar bir lezzetli ekmek oluyor ki anlatamam sizlere. Az malzeme, çok lezzet her zaman. Söylediğim gibi. Herkesin evinde olan un, tuz ve ılık su. Bir de bir paket kuru maya. Bakın sevgili izleyicilerim. Şimdi buradan şekilli kesiyorum böyle ekmek şeklinde. Şöyle tepsime diziyorum. Şöyle un atıyorum. Tezgahıma da un atıyorum ki normal öyle aşırı cıvık bir hamur da değil arkadaşlar. Bakın. Yani yapışmıyor bakın gördüğünüz gibi. Öyle aşırı bir cıvık da bir hamur değil yani. Şöyle hamur kartıyla da kesebilirim artık buradan. Bakın. Şöyle iki yüz elli derece fırınımı açtım sevgili izleyicilerim. Sıcak fırınım ısınıyor. iki yüz elli derece sıcak fırına vereceğiz. Şöyle bakın elimizle şekillendiriyoruz. Şöyle alacağım. Bundan daha güzel kesildi hatta. Şöyle bakar mısınız ekmeğimizin? Büyüklüğü küçüklüğü şekil vereceğiz ve tepsime dizeceğim. Bu şekilde dizmeye devam ediyorum. Evet arkadaşlar, hamurumdan iki tepsi. Yani şunlar da kenarından çıktı. Böyle altlarına koyacağım. Ziyan olmasın yine de. Şöyle bunu da iki tane yapacağım. İki tepsi. Yani bir buçuk iki tepsi ekmeğimiz oluyor. Şu şekilde. Bakın bunu da koyacağım böyle.
Fosur fosur hamur zaten öyle güzel olmuş. Evet sevgili izleyicilerim, ekmeklerimi şöyle üzerlerine sadece su süreceğim. Hiçbir şey koymuyorum. Fırınımızın altına arkadaşlar ısıya dayanıklı bir kabımızla da su koyalım ki ekmeğimiz daha güzel pişsin, buharlaşsın. Şöyle üzerine isterseniz haşhaş, çörek otu, susam ilave edebilirsiniz. Seviyorsanız tabi. Sevmiyorsanız hiçbir şey koymayın. Tamamen damak zevkinize göre şöyle çizikler atacağım arkadaşlar. Kenarlarından şöyle bakın. Şöyle de atabiliriz. Şöyle ortadan da atabiliriz. Kaynar fırına veriyoruz. Sevgili izleyicilerim. Sıcak fırına dediğim gibi iki yüz ellide fırınım şu anda. Şimdi fırına gidiyoruz. Piştikten sonra sizlere döneceğim. İki tepsi yaptım dediğim gibi ikisini de pişirip sizlere göstereceğim inşallah. Evet arkadaşlar, ekmeklerim gördüğünüz gibi nar gibi kızardı. Şöyle çıkartacağım şimdi. Tahtanın üzerine çıkartayım ki terlemesin. Evet sevgili izleyicilerim, ekmeklerimi gördüğünüz gibi pişirdim. Öyle bir güzel oldu ki yani. Maşallah maşallah. Üzerine ıslak bez koyacağım şimdi. Şöyle bir göstereyim size. Öbürü de pişiyor, ikinci tepsim. Şöyle bir keseyim size göstereyim bir. İçine de bir bakalım nasıl olmuş. Çok sıcak olduğu için ellerim yanıyor tabii. Evet sevgili izleyicilerim. Ekmeğimizin güzelliğini görüyorsunuz. Lezzeti görünüşünden daha güzel. İnanın kahvaltıda falan çok çok güzel bir ekmek. Bakar mısınız? Üstü de çıtır çıtır. Şöyle Arasına da şöyle bir tereyağını sürüp yumuşacık arkadaşlar içi falan. Bakın. Sadece suyla yaptığımız bir ekmek. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Yani şöyle yapanlara, yapacaklara afiyet, şifa, ilaç olsun inşallah. Başka bir güzel videolarda görüşmek üzere. Rabbimden hepinize sağlık, sıhhat, huzur diliyorum. Allah'a emanet olun. Selamlar, sevgiler. Hoşça kalın.